Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda size iPhone'unuzu akıllı saatinizde nasıl bağlayacağınızı adım adım anlatmak istiyorum. Bu rehber, akıllı saatin markası ne olursa olsun işe yarar çünkü hepsinin çalışma mantığı çok benzerdir. Bu eğitime başlamadan önce size önerim, eğer uygulamayı daha önce yüklediyseniz silip tekrar yüklemenizdir. Böylece uygulamaya girdiğinizde ilk kez açıyormuş gibi temiz bir başlangıç yapmış olursunuz. Şimdi başlayalım. İlk olarak, telefonunuzun Bluetooth'unun açık olduğundan emin olun. Akıllı saatinizin hangi uygulama ile çalıştığını bilmiyorsanız kullanım kılavuzuna veya kutuya bakın, genelde orada uygulamanın logosu olur. Eğer bulamazsanız, akıllı saatinizin menüsünde veya ayarlar bölümünde Q R kodu bulunur. Videoda gösterdiğim gibi bu kodu telefonunuzun kamerasıyla tarayın. Kod sizi App Store'ya yönlendirecek ve uygulamayı oradan indirebilirsiniz. Uygulamaya girdiğimizde Bluetooth'un cihazları bulabilmesi için izin isteyecek, ayrıca konum izni de isteyecek. Bu izinleri kabul ediyoruz. Uygulama ayrıca aktivite takibi için bir izin isteyecek, bu izni kabul etmiyoruz. Daha sonra sağlık verilerine erişim izni çıkacak, ben izin vermeyi seçiyorum ama bu size kalmış. Bazı uygulamalarda kayıt ekranı çıkabilir. E-posta yazabilir ya da benim videoda yaptığım gibi, atla, omit seçeneği varsa onu seçebilirsiniz. Saatinizin ismini bilmeniz çok önemlidir. Bunu öğrenmek için saatin ayarlarına girip, hakkında, bilgi yazan kısmı bulun. Uygulamanın içine girdikten sonra ayarlara gidin ve cihaz bağla, cihaz eşleştir seçeneğini bulun. Burada bir liste çıkacak. Daha önce kontrol ettiğiniz isim ve kodla eşleşen saati seçip bağlayın. Eğer saatiniz listede görünmüyorsa saati fabrika ayarlarına döndürmeniz veya yeniden başlatmanız gerekebilir. Eğer hala görünmüyorsa, telefonunuzun Bluetooth ayarlarına gidip saat bağlı görünüyorsa, bu cihazı unut seçeneğini seçin. Sonra uygulamadan tekrar arama yapın ve bağlayın. Bağlandıktan sonra bir bildirim çıkacak, bu bildirim saatin telefonun Bluetooth'una bağlanacağını ve bildirim izinlerini açmanız gerektiğini bildirir. Bunları kabul ediyoruz.
Sonra bildirimler bölümüne girip akıllı saatinizde almak istediğiniz bildirimleri aktif edin. Geri dönüp ekran ayarları, Watch kısmına gidin. İlk seçeneği seçin, ardından resim seç e dokunun. Uygulamanın fotoğraflara erişebilmesi için izin isteyecek. Burada sınırlı erişim, i seçiyoruz ve yüklemek istediğimiz fotoğrafı seçip kuruyoruz. O adımlarla akıllı saatiniz iPhone'unuza başarıyla bağlanmış olacak. Eğer bu video size yardımcı olduysa kanala abone olursanız ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Herkese selamlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.